Ne dedim ben demin? 26 Haziran'da başladık. 1 Temmuz'a katsayı. Önce %50 ile işe başladık. %50 zam verdik. Şimdi kaç konuşuluyor? %4 mü 4,5 mu konuşuluyor?
%4'ler, 3'ler, evet.
%50 zamla işe başladık. Bu milli görüş bu. İşbirlikçi değil. Irkçı emperyalizme çalışmıyor. Halka çalışıyor. Millete çalışıyor. Sonra bu paketlerden gelirleri temin eder etmez 6 ay sonra bir %30 daha zam verdik. Bir %25 daha verdik özel zam.
Evet.
Ne oldu? 100 alan bir memur 256 almaya başladı.
Evet.
Şimdi ben Türkiye'nin neresine gitsem bir yaşlı nineyi görüyorum. Diyorum ki, diyor ki Erbakan sen misin? Evet benim. Koşuyor elime sarılıyor. Allah senden razı olsun. Ben senin zamanında Bağkur emeklisiydim. Bir 80 lira zam almıştım.
Evet.
Bugün ondan geçiniyorum diyor. Çünkü o zam olmasaydı bunların verdikleri parayla ekmek alamazdı. Bir yaşlı amca görüyorum. Geliyor, elime sarılıyor. Erbakan sen misin diyor. Yahu diyor ben senin yüzünden muhasebeciyle kavga ettim. Çünkü sen bu zammı verdiğin zaman muhasebeciye dedim ki evladım benim maaşım bu kadar büyük olamaz. Bir hata yapıyorsun. Sonra başına bir iş geldi. Bir daha kontrol et dedim. Adam dedi ki efendim Erbakan hükümeti geldi. O bu parayı veriyor. Bu sizin maaşınızdır. Helal paranızı korkmayın alın dedi. O günü unutamıyorum diyor. Neyle oluyor bu? Bereket. Nereden geliyor bu? Milli görüşten geliyor.
Evet.
Milli görüşten. Yani işbirlikçi olursan Türkiye'yi götürürsün, IMF'ye teslim edersin. IMF'nin kendisi Türkiye'yi tamamen Hayim Nahum doktrinine göre yumuşak lokma yapar, işsiz bırakır, aç bırakır, borcu ise dinden uzaklaştırır, İsrail'e vilayet yapmaya çalışır.
Evet hocam. Hocam müsaade ederseniz kısa bir reklam arası vermemiz gerekiyor. Bence kısa bir reklam arası verelim ve dönüşte gene şu ekonomi meselesine biraz daha değinirsek. Çünkü 1996 senesinde havuz ya da kamu ortak hesabını gündeme getirmenizle anlattığınızdan ki bildiğimiz bir şey, siz de anlattığınızda bir anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin borçlanma ihtiyacı olmadığı olduğu ortaya çıkıyor. Ama birileri haftada galiba 3 ya da 4 kere borçlanma ihalesiyle devleti borçlandırıyordu. Bugün de Allah-u Alem benzer bir şey yürüyor ki havuz.
Çok daha korkuncu, ne benzer?
Evet. Hocam müsaadenizle şu
Evet. Çok daha korkuncu yürüyor bu.
Korkunca reklamlardan sonra gelelim.
Çok daha korkunç.
reklamlardan sonra konuşuyoruz.
Nasıl korkunç? Reklamlardan sonra.
Evet. Evet efendim, Ankara İnci Rezidans.
Millet kendisini hazırlasın, bu korkunç şeyleri durmakta kalp sektesine uğramaz inşallah kimse.
Evet inşallah hocam. Ankara İnci Rezidans Otel terasında Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan'la halimizi ve tabii ki 22 Temmuz seçimlerini yani Milli Görüş Harekatı'nı konuşuyoruz. Hocamın da söylediğini hemen hatırlatalım. Kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra belki de aklınızı durduracak açıklamalarla programımız devam edecek.
Evet efendim, Ankara'dan tekrar hayırlı akşamlar. Ankara İlci Otel'de Profesör Doktor Necmettin Erbakan'la, Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan'la Milli Kurtuluş Harekatı'nı ve bu cümleden olmak üzere 1996 senesinde kurulan Refah Yolu Hükümeti'nin ilk günlerinde yapılan uygulamaları konuşuyorduk. Havuz meselesine geldiğimizde bir reklam arası vermiştik. Hocam, havuz sizin döneminizde ortaya çıkarılan kamu ortak hesabıyla az önce aktardınız 10 milyar dolar faizden iç borca ödenmesi gereken önceki hükümet tarafından tespit edilen faizden bir tasarruf, 7 milyar dolar KİT'lerin karlarından ve 13 milyar dolar da bir takım kaynak paketlerinden gelir sağlandı.
Kaynak paketleri.
30 milyar dolar, bütçe 80 milyar dolara çıktı.
Evet.
Kamu ortak hesabını sizden sonra gelen iktidarlar çoğu zaman işte muhafaza edeceğiz gibi sözler söylediler. Bu 11 sene boyunca ne oldu hocam bu havuz?
Evet. Şimdi önce ben 54. hükümet ne yaptı birkaç cümleyle tekrar özetlemek istiyorum.
Buyurun efendim.
Üç şey yaptı. Bir, ekonomik kalkınma.
Evet.
Fakir, aç bırakılmış olan milletin kendi parasını kendisine çevirdi. Ve milletin yüzü güldü. Herkesin duasını aldık. Bereket geldi. Şimdi bak biz bu 30 milyar dolar işçiye, köylüye, memura, esnafa dağıttık. 100 alan memur 256 aldı.
Evet.
100 alan işçi 212 aldı. 100 alan köylü 312 aldı. Köylüye en büyük taban fiyatlarını verdik. Her türlü desteği verdik. Tarım Bakanlığı'nı destekledik. Bütçesini arttırdık. Bunları ayrı ayrı konferanslarda anlatacağımız için şimdi böyle bir toparlayıcı toplantıda detaylarına girmiyorum.
Evet. Hocam özellikle Bağkur emekli maaşları galiba komik bir düzeydeydi.
Evet, biz bunların düşüklerine %1000 zam verdik.
Evet hocam.
%1000 zam. Şimdi bugün siz herhangi bir memura, memur 500 lira alıyor, ev kirası 400 lira.
Evet. Evet maalesef.
Aç. Bütün memurlar aç sınıfı içerisindeler. Şimdi böyle bir memur kardeşimizi çağırsan desen ki bak 22 Temmuz'da ne olacak biliyor musun? Saadet Partisi Milli Görüş iktidara gelecek ve sen 1500 lira almaya başlayacaksın. Aklını oynatır.
Aklını oynatır hocam.
Havsalası almaz. Bu neyi gösteriyor? IMF vasıtasıyla nasıl soyulacağımızı gösteriyor. Şimdi biz köylüye 100 alan köylü 312 verdik. Şimdi köylü ekerse daha çok zarar ediyor.
Maalesef.
Köylerinden göç etmiş 2 milyon insan şehir kenarlarında inim inim inliyor. Bu zulümleri işbirlikçi medya millete göstermiyor. Çünkü büyük plan var, büyük oyun var. Tekrar AKP getirilip Büyük İsrail kurulacak. AKP'nin gelmesi için bu gerçekler millete gösterilmemesi lazım. Onun için milletten saklanıyor bunlar.
Ama gerçek odur ki biz işte bu fakir fukarayı bu şartlar altında aldık ve yüzünü güldürdük, duasını aldık. Ekonomik atılım. Devletin ekonomisi tamir oldu.
Evet.
Borca esir olmayacak hale geldi ve yeniden Büyük Türkiye, 120 milyar dolarlık yeniden Büyük Türkiye projeleri, otoyollar, serbest limanlar, yeni havaalanları, bunların hepsi ayrı ayrı inşallah özel bir konferansımızda bildireceğiz. Bu konferansta bildireceğimiz şimdi sadece temas edip geçiyorum.
Evet.
Birdenbire yeniden Büyük Türkiye'nin kurulmasına başladık. Bir yıl gibi kısa bir zaman içerisinde. Şimdi biz bütün bunları yaptığımız halde bunlar geldiler, bizim bu yaptığımız ekonomik kalkınma ve aynı zamanda biz manevi kalkınma yaptık. 600 tane İmam Hatip okulumuzda 600 bin evladımız okudu. Öbür taraftan 5000 Kur'an kursunda 500 bin evladımız okudu. Dinini öğrendi, manevi değerlerine bağlı oldu ve tarihimiz boyunca kazandığımız bütün zaferlerin asıl esasını teşkil eden manevi kalkınma, manevi öğrenim en güçlü bir şekilde yapıldı. Başörtüsü zulmü yoktu, inananlara hiçbir zulüm yapılmamıştır. Şimdi bunun arkasından bir de biz bir D8'leri kurduk. Yeni bir dünya kurmak üzere. D8'ler biz 15 Ekim tarihinde bak 26 Haziran'da işe başladık. 3 ay sonra İslam Konferansı'nı topladık. Gelin bakalım buraya. İstanbul'da Çırağan Sarayı'nda. 15 Ekim 1996'da. Dedik ki arkadaşlar Türkiye'de Milli Görüş iktidara geldi. İslam Konferansı çok iyi niyetle kurulmuştur. Ancak verimli çalışmıyor. Buna asıl hüviyetini vereceğiz. Çünkü biz iş başına geldik. Değişecek bu dünya. Onun için çok kısa bir zamanda devlet başkanlarınıza bir toplantı yapacağız. Bu toplantıyı ne zaman yapalım? Bir saate yakın gün tespit edemedik. Neden? 60 tane ülke var.
Evet.
Filanca gün diyorsunuz, benim devlet başkanımın o tarihte yabancı misafiri var. Benim devlet başkanının seyahati var. Bizim milli günümüz var. Dedik arkadaşlar bu böyle olmaz. Böyle 60 tane üyeyle çalışılmaz. Şimdi biz nüfusu 60 milyondan büyük olan 8 tane Müslüman ülkeyi bir masaya toplayacağız. Bu süratle alacağız kararları. Çünkü çok çalışmaya mecburuz.
Tabii.
Hızlı çalışmaya mecburuz. Bunun için bu çekirdeği kuracağız. Hepiniz buna tabi olacaksınız. Böylece D8'leri biz kurma kararını 15 Ekim 1996'da aldık. 8 ayda kuruluş hazırlıkları yapıldı. Devlet başkanlarının iştirakiyle 15 Haziran 1997'de D8'ler resmen kuruldu. Böylece yeni bir dünyanın çekirdeği atıldı. D8'ler merkezdir. D60'lar yani Müslüman ülkeler onun etrafındaki ilk halkadır. D150'ler yani ezilen bütün ülkeler. Rusya, Çin, Hindistan, Brezilya, Güney Afrika, bütün bu ülkelerin hepsi bu çekirdeğin etrafında toplanacaklar. Adil bir dünya düzeni içerisinde yeniden bir saadet dünyası, refah dünyası kuracağız. D8 bu projenin çekirdeğidir.
Bütün bu atılımların hepsi bu kadar kısa bir zaman içerisinde yapılmıştır ve böylece Türkiye hakikaten öncü bir ülke haline geldi, ekonomisini toparladı ve manevi kalkınmaya gereken önem verildi. Bütün bunlar yapılırken bunların hiçbirisi ırkçı emperyalizm planlarına uymuyordu. Demin söylediğimiz gibi onlar bunu en büyük tehlike gördükleri için kendi planlarını uygulamak bakımından söylediğimiz her türlü entrikayı ve bilhassa ortağımızı kullanmak suretiyle bu engellemeyi yaptılar. Arkadan bu işbirlikçi hükümetler geldi.